Herkese selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sabah dokuz kırk beşte su elementinin sabit nitelikteki burcu olan Akrep Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde çok güçlü etkileri olan çok önemli bir yeni ayımız doğdu. on dört gün etkili yeni ayda e, Uranüs karşıt açıda ve Uranüs e, aynı zamanda yirmi dokuz derecede, anaretik derecede, krizli bir derecede. Aynı zamanda retro Merkür kavuşumda, alt kavuşum, inferior dediğimiz cazimi durumda retro Merkür. Dolayısıyla ani, şok edici, şaşırtıcı, sürprizli, elektrikli bir yeni aydayız. Duyduğumuz haberlere çok şaşırabiliriz, gelişmelere. Merkür'ün retro oluşu eski konuları, eski davaları, eski insanları karşımıza çıkarabilir. Kadersel karmik, karmik de etkiler var akrep etkisiyle. Burada eski sevgililer, eski, eski eşler dönebilir. Enteresan bir yeni ay gerçekten. Şifalı, mistik, çok güzel bir su üçgeni de var. Retro gezegenlerin oluşturduğu, aynı zamanda uçurtma açı kalıbı oluşuyor. Bu çok güzel. Ama uç, uçurtma açı kalıbında bütün gezegenler retro, kolektif gezegenler de var. Neptün, Satürn, Uranüs, Jüpiter, Merkür, burada hepsi retro. Çok enteresan. Dolayısıyla içimize dönebileceğimiz, tefekkür edebileceğimiz, farkındalık kazanacağımız bir yeni aydayız. Terapiler, enerji çalışmaları için, ruhen bedenen şifalanmak için çok güzel bir yeni ay. Bilinçaltı terapileri için, korkuları, kaygıları, takıntıları aşmak için, şifalanmak için çok güzel. İçe dönüp ne istediğimizi, ne olduğumuzu, ne yöne gitmek istediğimizi anlayabilmek için, yalnız kalmak için çok uygun bir yeni aydayız gerçekten. Akrep krizlidir. Krizlerle bir şeyleri deneyimleyeceğiz. Hem kişisel hayatlarımızda hem dünya genelinde, ama değişim dönüşüm etkileri de kaçınılmaz olacaktır. Burada değişim dönüşüm devrim gezegeni Plüton Antisya etkisinde Akrep yeni ayına sanki kavuşumdaymış gibi bir etkide. Dolayısıyla artık çürümüş, bozuk, zarar veren her ne varsa hayatlarımızdan istesek de istemesek de gidecektir. O yüzden zorla tutunmayalım. Sıkı sıkı tutunmayalım, bırakalım, ısrar etmeyelim. Çünkü sizi daha çok dibe, dibe ve karanlığa çekecektir, zarar verecektir. Hayatlarınızda her ne varsa Bu yeni aydan en çok akrepler, boğalar, kovalar ve aslanlar etkileniyorlar. Bir ateş çemberinden geçiyoruz ama en sonunda tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi, anka kuşuna dönüşmek gibi de güçlü, güzel bir duruma geliyoruz. Sağlıklı bir dengeli duruma geliyoruz. Hem kişisel olarak hem de hayatlarımızda iyileşmeler söz konusu olacaktır. Gökyüzünde hiçbir şey tesadüfen olmaz. Dünya genelinde Uranüs'ün etkisiyle ve akrep enerjisiyle zehirler, zehirli gazlar, krizli durumlar, depremler, hem toprakta oluşan depremler hem denizde oluşan depremler ön plana çıkabilir. Uranüs'ün de anaretik krizli derecede oluşuyla ve karşıt açısıyla deniz ve uçak kazaları gündeme gelebilir dünya genelinde. Teknolojik krizler olabilir Merkür Retro etkisiyle, siber saldırılar, sistemlerin çökmesi, işte sosyal medyanın çökmesi gibi durumlar olabilir. Bir şeylerin ifşa olması durumları olabilir, krizli durumlar olabilir, şifrelerin çalınması söz konusu olabilir. Kişisel verilerle ilgili durumlar olabilir dünya genelinde. Çalkantılı, krizli bir yeni ay, ekonomik krizler olabilir. Piyasaların karışması, inişli çıkışlı durumlar, finans ve piyasa konularında, parasal konularda olabilir. Kişisel hayatlarımızdaysa zaten Toliman sabit yıldızıyla kavuşumda bir yeni aydayız. Öğretmen demektir. Bir şeyleri krizli bir şekilde deneyim, deneyimleyerek bize öğretecek, idrak ettirecek ve farkındalık kazandıracak. Ne yöne gitmemizi e, anlatabilecek, e, bir takım bize seçimler yaptıracak bir yeni aydayız. E, sonlanmalar, sonuç almalar ve e, şartların değişmesi söz konusu olabilir. Tıpkı bir dolunay gibi aslında etkiler. Uranüs anaretik derecede, yeni ay anaretik derecede. Dolayısıyla böyle şartların değişeceğini de haber veriyor bize. Bir şeylerin bitip başka bir sayfanın açılacağını ve, ve yeniliklerin, yenilikle, yeni sayfaların, yeni durumların o şekilde oluşacağını haber veren bir yeni aydayız.
E, akrepler, boğalar, e, kovalar ve aslanlar biraz zorlanabilirler ama sonra bunun faydasını aslında her şeyin sistemin lehine, sistem, sistemin kendi lehlerine dönüşebileceğini de zaman içinde göreceklerdir. Hiçbir yaşanan olay tesadüf değildir. Sınav dünyasındayız. Her şeyin bir anlamı var yaşadıklarımızın. Mars da Antares sabit yıldızıyla kavuşumda. Bu da savaşçı etkiler veriyor. Hem dünya genelinde hem de kişisel hayatlarımızda savaşçı, mücadeleci etkiler veriyor. Miras, nafaka, vergi, borç, kredi gibi parasal konular önümüze çıkabilir. Daha önceden kaçırdığımız fırsatlar tekrar gelebilir. Maddi, manevi yardımlar, destekler alabiliriz. Toliman'ın, Toliman sabit yıldızının böyle de bir anlamı vardır. Ee, üreme organları, cinsel rahatsızlıklar ön plana çıkabilir. Ee, tedaviler için, e, sağlık kontrolleri için de çok uygun bir yeni ay. Ee, Sabyan sembolleri de çok enteresan. Yeni ayın kızılderili kadın çocukların hayatı için şefe yalvarıyor. Ee, krizli durumları sembolize eden bir e, cümle gibi geldi bana. Aynı zamanda şöyle de bir e, Sabyan sembolü var. Akrep yeni ayının e, bir bayrak öten bir kartala dönüşüyor. E, yani en sonunda güçleniyoruz. Sevindirici olan bu bence. E, en şanslı etkiler alan balıklar ve yengeçler olacaktır Akrep yeni ayından. Dünya genelinde ve kişisel hayatlarımızda e, kolaylıkla olan değişim dönüşümler, lehimize olan değişim dönüşümler olsun. E, hayrımıza olsun her şey. E, kimsenin canı yanmasın. E, iyi günler diliyorum.